Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'daki hazır oyunlara bakacağız. Yavaştan geçelim, şöyle basayım. Haydi. Bu arada maalesef ekranımız böyle. Yanlış yere baktım. Bastım. Hadi. Ne varmış? Aa, bu ne oğlum? Clear in. Doğru okudum bilmiyorum. Doğru okumuşumdur inşallah. Geçelim hemen. Diyor ki Andy ya da Lily'yi seç. Sanırım öyle diyor. Lily'yi seçtim. İngilizcem sıfırdır. Şunları temizliyoruz arkadaşlar. Kim kayıt açık mı? <laughs> Gerçekten de açıkmış. Temizliyorum, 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 temizliyorum. Arkadaşlar ben temizledim. Hemen siz bekletmemek için temizledim. Böyle bir şey oldu. Açıldı. Paralarımızla bunu aldık. Şimdi şöyle bunu al diyor. Aldık. Masa. Şimdi buraya gidiyor. Gittik abi. Ne oldu? Ha, müşteri geldi. Hamburger aldı bizden. Güzel. Güzel. Ne yapıyorum ben ya? Neyse. Ok gösteriyor yine. Gidelim. I'm hungry. Tamam açsın da bir bekle kardeşim. Hemen şunu çöp kutusuna atalım. Temizleyelim. Temizleyecekmişiz yani. Yine bir yere götürüyor. Allah Allah. İşçi alıyoruz. İşçi. İşçi, çi, çi. Bunu da süpü diyelim. Ya ben bunu dayanamıyorum ya. Artık kapatıyorum. Oyundan çıkıyorum. Maalesef arkadaşlar ekran böyle yine dediğim gibi. Başka oyun arayayım. Ne var? Bilindik oyunlara girmiyorum. Aa, bu varmış. Bunu severim ben ya. Seviyorum. Ben bir girmiştim buna. Yine de yeniden gireyim arkadaşlar. Adım Duha yazdım. Buradan çık ya. Yok çık. Heh. Katıl diyelim. Heh. Rakipler aranıyor diyor. Gelsin bakalım, gelsin gelsin gelsin. Haydi bakayım. Devam etmek için dokun. Birinci tur. Başla dedi. Heh. Süpermen'le bağlandığın bir şey söyle. Adam pelerin dedi ya. Ne diyebilirim? Heh, buldum arkadaşlar. Kostüm. Tabii ki de kostüm. Çünkü süper kahramanlar öyle yapar. 10 kişi geldi. Şimdi bu tane daha buldum. Uçmak. Uçuyorsun zaten. Heh, adam da bir şey dedi ama onu göremedim. Yani okuyamadım hemen. Ne diyeceğiz ki abi?
Bilmiyorum ki abi, ne yazacağım ben. Düşün Elif Duha, düşün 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 düşün. Aa, adam kazandı. Yani sonuçta kazandı. Devam edelim. Aldık abi. Neyse. Çıkalım. Aa, ikinci tur varmış. Tamam, onu da oynarız. Olur olur. Olur. Bir inek hobisi söyle. Tabii ki de kaka. Neden? Kitap okumak. He abi, çalışmak diyor. Ders çalışmak tabii ki de. Yazdık. Adam hep yanlış veriyor. 47 oldu benim. Yes sir. Ne bulacağım, ne bulacağım. Dama mı o ne ya abi? Ben bilmiyorum. Neyse. Niye böyle bir ses çıkarttığımı bilmiyorum. Hemen. Şey, zorbalamak. Çünkü inekler hep zorbalanıyor. Ama inek demezsin ona ya. Ders. Ders dinlemek yazacaktım arkadaşlar ben. Ama süre etmedi. Yine de kazandık, olur abi. Kazandık. Pavalarımızı alalım, pavalarımızı. Üçüncü tura başladık. Çocuklar vakitlerini çoğunu nerede geçirir? Tabii ki oyun alanında abi. O da dedi. Tablet, telefon tabii ki de şimdi yaptığım gibi. Adam ne der? Ben buldum. Televizyon tabii ki de abi. Kardeşim bütün vakitini orada geçiriyor. Ay, büyük yazdım. Neyse ama. Televizyon yazdık. 12 aldık. Başka ne bulabilirim ki abi? Heh. Gezmek. Tabii ki de gezmek abi. Ben bilirim bu işi çünkü ben de çocuğum. Hadi bakalım. Ne bulacağım da? Yok ki abi. Neyse, ben kazandım. Yes sir. Hadi bakayım. Duha kazandı. Öyle mi dedi? Pavalarımızı alalım, pavalarımızı. Sandık seçiyor. Böyle seçtim, tıklarım abi. Zile basma. Basayım abi. Fırtına çıktı. <laughs> Adam aldı götürüyor. Adam aldı götürüyor. Neyse, bundan da çıkalım abi. Bakın alalım. Ne var ne yok. Ha, şu basketbol oyununa girelim. Basketbol. İngilizce okuyamıyorum. <laughs> Şimdi hadi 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 girsene. Girsene hadi. Gir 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 gir. Arkadaşlar, bunlar premiumla mı geliyor ben bilmiyorum. Bizim premium var ama bilmiyorum. Yoksa sizde de var mı yani, premium olmayan kişilerde var mı?
Ha, oyunu öğretiyor böyle. Böyle yaptım. Yaptım. Gol attım. Ama şu yanlış bak. Yanlış abi. O Türk bayrağı olmalı. Türkiye. Attım. Oy. Elif Duha şov yaptım. Abi sanırım ben bundan oynamışım. Bilmiyorum ki 27 ha seviye 2. Oynamamışım. Haydi adamla yarış. Aa, adamla yarışıyoruz. Lan olmadı. Olmadı. Heh, attım sonunda. Ve adamın golünü engelleyip ben at. Yok, atamadım. Ben at. Yine olmadı. Ben at. Döngü mü olacak? Heh, attım sonuçta. Yes! Şimdi oluyor. Abi niye atamıyorum ben? Hadi hadi. Onda da atarım yani. Ben kazandım. Claim. You win. Neyse bundan da çıkalım. Aa, şu var şu var. Ben böyle oyunları severim kanki. Hadi bakayım. Ha, böyle hareket ettiriyorum. Adamları yarıyoruz be. A, niye öldüm ben? Adam onu nasıl yapacağım? Neyse. Bir dakika. Ha öyle, tamam. Okey. Kafasını indirdim. Kafasına. Kafasına. Headshot dedi adam. Hadi bakalım. Minecraft kılıcı var. Onu da açacağım onu da. Rahat olun. Kafasını indirdim. Al sana, vuramazsın bana. Şimdi bir dakika. Arkadaşlar odama baskın yaptılar. Neyse. Kaldığım yerden devam ediyorum. Hadi bakayım. Ve piu piu oldu la.
Oh my God.
Aa şey kılıcını aldık. Minecraft kılıcı. Ne geldi? Ama ben kanki bunu sevmem ki. Bana o olacak la. Heh. Minecraft kılıcı. Piu. Onun kafalarını indiriyorum. Tam ortadan. Tam. Mam. Çok iyi oluyor. Al sana, kimse beni durduramaz. Ah, nasıl? Nasıl?
Neyse, bunu da yapayım hemen. Neyse, oyundan çıkacağım arkadaşlar ben. Artık bulamıyorum. Hep işte böyle uzaylı oyunu var. Şeyler var. Robot var. Yüz yapma oyunu. Makyaj oyunu. Emoji. Pu var. Pu. Abi değişik şeyler var ama çok güzel. Hepsi birbirinden güzel. Mesela hafızanız yoksa bu iş ya sabır ya kulat. Neyse, şuna girdim arkadaşlar. Bekleyeyim. Aa. Şu beklemek neden çok zor. Heh, yükleniyor. Hadi bakayım. Hadi bakayım aslan parçası. Heh, girdi. Bakayım loading. Abi ben önceden oynamışım bunu. Hiç bilmiyorum abi ya. Çok karışık bu ortamlar. Çok oyun var. Bu ne? Happy Glitch mi? Ne? Ya benim İngilizcem. Ne diyor bu? Abi ben hiçbir şey anlayamıyorum ki bu oyunda ya. Rastgele bir şeylere basacağım. Değişik. Üzülmüş. Yani bir doğumu sevgi diyor. Ne ok diyeyim. Tamam. İyi. Hadi abi. Arkadaşlar bu arada ne videoları gelsin yani hangi oyunun videoları gelsin onu yorumlarda yazın lütfen. Happy Glitch diyor. Ok dedik. Üzüldü. Birisi üzüldü. Ben bunu anlayamadım. Neyse. Ne bu? Tamam oldu. Ne oldu? Ha, bebek yap. Lan bebek oldu. Neyse. Şey de mutlu olduk işte. Neyse ben çıkıyorum abi. Bu ne ya? Son bir tane daha oyuna gireceğim. İp atlama, satranç falan var. Blur neyse. Blur var. Tenis var. Abi ben şöyle fırlattım. Gözümü kapattım arkadaşlar bu arada. Görmüyorsunuz ama bana güvenin. Şöyle fırlatacağım. 3, 2, 1. Bir şeye dokundum. Heh, buna dokunmuşum. Arkadaşlar bunu oynayacağım son olarak. İksir var. Ne bilmiyorum. Totemle ne diyor ya? Neyse girdim. Ne olacak? Play tuşuna bastım yani. Orada. Neyse. Abi ben de hiç isabet edemiyorum. Bu ne?
Ulan niye isabet olmuyor? Yapamıyorum ben. Hadi bas. Abi. Hadi. Yetenekli değilim diyecektim. O yaptım. Vah, enerji aldı, o ne? Neyse. Vuralım, zaman durdu. Vuracağım abi, vuracağım. Yağmur mu yağıyor ya? Neyse. Vuruyorum, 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 vuruyorum. Vuruyorum. Bir şey veriyor. Neyse, vuruyorum, hiç bilmeden vuruyorum arkadaşlar. Ben bundan da hiçbir şey anlayamadım ama sizin hatırınıza oynuyorum. Tabii ki de. Niye yenildim? Niye? Neyse, çıktım. Çıktım. Bu ne abi? Oynayamayacaksam niye oyun var? Emir Taha'nınkiler falan var. Benim var. Şey yani kanal var. Neyse, burada bitirelim. Bir şey bakacağım. Abi benim izleyicilerim neden bu kadar değişik? Bir söyler misiniz abi? İzleyici değil de yani abonelerim. Niye bu kadar değişik abi? Neyse.